Tibet'in yüksek zirveleri binlerce yıldır sadece doğa tutkunlarını ve keşişleri değil, sırlar arayanları da kendine çekmiştir. En az duyulmuş ama en çok fısıldanmış efsanelerden biri Ay Kapısı adındaki gizli bir geçide dayanır. Bu geçidin Shambala adı verilen mistik bir uygarlığa açıldığı söylenir. Ancak bu kapıyı bulmak haritalarla ya da tırmanış bilgisiyle değil, ruhi uyanışla mümkündür. Shambala, kadim Budist metinlerinde geçen yüksek frekanslı bir boyutta yer aldığı söylenen ışıklar ülkesidir. Orada ölüm yoktur, savaş bilinmez ve bilgelik ile teknolojinin iç içe geçtiği bir uygarlık vardır. Efsaneye göre Shambala'nın halkı insan değildir ama insanlığa ayna tutar. Bu geçit, Dolpo bölgesi ile Kailash Dağı arasında bir yerde saklıdır. Yerel rahipler buna sadece Chandra Dvara, ayın kapısı derler. Giriş yalnızca üç bedenin dengesi sağlandığında görünür: fizik, zihin ve ruh. bin sekiz yüz seksen sekizde Rus kaşif Nikolay Roerich, Himalayalarda yaptığı yolculukta göğe doğru kaybolan insanlardan bahseden yerel bir metin buldu. bin dokuz yüz otuzlarda Nazi S S okültistleri bu geçidi bulmak için Tibet'e keşif ekipleri gönderdi. Amaçları Shambala'nın enerjisini kullanarak zaman yolculuğu veya mutlak iktidar gücü elde etmekti. Dönen olmadı. Modern C I A belgelerinde Yüksek Tibet'te radarın sapma yaptığı yer notları bulunmuştur. Bu, fiziksel dünyanın frekansının değiştiği bölgelerle ilgili olabilir. Ay kapısı fiziksel bir kapı değildir. Gözle görünmez. Ancak uyanmış bir bilinç kapının varlığını hisseder ve içsel yolculukla onu geçebilir. Kapının açıldığı zamanlar, dolunay geceleri yılın belirli günlerinde, özellikle bahar ve sonbahar ekinoksları, derin meditasyon sırasında zihnin ışık beden düzeyine ulaşmasıyla yerel halk arasında anlatılan bir hikayeye göre bin dokuz yüz altmış ikide bir Nepal keşişi on dört gün boyunca konuşmadan, yemek yemeden meditasyon yaptı. on beşinci gün dolunayda ortadan kayboldu. Onu son gören kişi, keşişin gözlerinde gökyüzü gibi bir ışığın parladığını söyledi. Bir mektup bulundu, kapı yoktu. Ama ben vardım ve artık değilim. Geri dönmemem, dönmeye gerek olmamasındandır. Ay kapısının varlığı modern insanın kavrayış kapasitesinin ötesindedir. Bu yüzden onu koruyanlar vardır, sessiz muhafızlar. Onlara göre kapı her zaman oradadır ama hak etmeyene görünmez. Bazı Budist öğretmenler şöyle der: kapıyı arama, sen kapı ol.